Merhaba arkadaşlar, siz de Breaking Zone oynarken tıkanıp kaldınız mı? Üzülmeyin. Belki bir yolunu biliyorum. Ve güçlü Pokemon alacağız. Snorlax nasıl alınır size onu göstereceğim, tamam mı? İlk önce buraya gelip Ekans alıyorsunuz. Ekans'in ne olduğunu bilmeyenler için bir dakika. Bir terbiyesiz bir Pokemon çıktı buraya. Bu arada siz yokken baya baya oynadım ve tam olarak baya bir gündür uğraştım ve oyun kapanıp kapanıp durdu. Güzel uğraşamadım ve Pokemon'ları böyle büyütebildim. Bu yeni aramızdan. Drizzle'ı hatırlıyor musun? O artık Inteleon oldu arkadaşlar. Ve Gardevoir'u yakaladım. Yani Ralt halini yakaladım. Sonra Gardevoir oldu. Sonra bunu aldım. Küçük bir taşken bunu direkt yakaladım. Takımımda bir Absol var. Onun ne olduğunu direkt soracaksanız bir, bir ara bizi izliyordu. Sonra bizim yanımıza geldi. Ama Roxanne hala duruyor. Biz böyle böyle falan devam ediyoruz maceramıza. Gardevoir'u yanımda tutuyorum çünkü psikik ve peri türü. Ejderha türlerine iyi darbe vursun diye ve böcek. Yine bir terbiyesiz yakalandık. Terbiyesiz böcek seni. Ben niye böcek türlerine terbiyesiz diyorum ki? Şu tipe bak. Neyse ne. Uzatmayalım ve direkt şey yapalım. İlk önce şuradan geri dönüp polis şeyine gidip Ekans'ı alacağız. Ekans'ın ne olduğunu bilmeyenler için hemen gösteriyorum. Bak şunu uyandıracağız. Bunu ilk yapan Türk bile olabilir YouTube'da galiba. Neyse boşver. O bunu o bu olmayacağım. O budur, zor, dur, mor, dur olmayacağım. Şimdi Ekans'ın ne olduğunu gösteriyor. Bip bip. Ekans bu. Bu. Bakın zehirli tür. Evet, Ekans bu. Tamam mı? Ben bunu alıp buraya koyuyorum. Bu arada Sancar merak etme. Şeyin güvende. Zebra senin için. Mert'in Bidoof, Mert'in Mert Bidoof'u da hala burada. Yani ben bunları güvende tutuyorum şimdilik. Kullanmıyorum. Mert ve Sancar için yakaladım bunları. Bu arada oyun oynayanlar kişiler ilk tavsiyem Gardevoir. Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü Gardevoir fizik bir peri türü, tamam mı? Bu yüzden fizik ya da peri türüne iki tane Pokeball harcamak yerine bir tane bir psikik ve peri türünüz olacak. Yani neyse. Benim favori Pokemon'um Ekans Mekans diyor. Onu bana verir misin diyor.
Bana Ekens'ini verecek misin? Çok teşekkürler. Bana Pokeflüt verdi, tamam mı? Ama bu Pokeflüt'ü kullanmadan önce önce bak. Snorlax artık benim için çok değerli şimdilik. Çünkü oradan tıkanıp kalmayacağım sonunda. Umarım. İnşallah. Yoksa şu küçük şeyi evrimleştirmek zorunda kalacağım. Ve bunu bir yarım saat falan uğraşabilirim. Sana şunu alayım. Şu benim en güçlü ateş türüm. Ateş tür Pokemon'u. Mesela çıkalım buradan. Perdelerle böyle. Şimdi Pokeflüt'ü çalıyorum. Bakın. Adama girip Ekens vereceksiniz. Ekens'in de nereden alındığını da gösterdim. Pokeflüt. Animede de Snorlax'ı uyandırmak için kullanılıyor. Adamın Ekens'ine ne oldu bir? Adam sana Ekens verdim. Ne yaptın ki ona? Neyse boşver. Adama Ekens verdim ama şimdi Pokeflüt kullanarak Allah! Dur, ayı gibi bir ses çıktı. Snorlax uyandı. Hadi. Kim? Ayı gibi yalnız. Dur dur. Ayı. Ayı. Hangi neyi çıkarayım? Dur dur. Absol'u çıkartayım. Snorlax dinlenmek istiyor ama fail yapıyor. Dur, Gardevoir'ı da çıkartayım. Bu iki o iki küçük olan ve Gardevoir X P kazansın diye. Umarım Gardevoir'a vurmazsın. Tamam. Oğlum ben Snorlax'ı büyük bir şey sanıyorum. Gardevoir'dan küçücük bir şey. <laughs> Ama normalde uyurken boynun kaç metre olduğunu gördünüz. Umarım tek atmam yanlışlıkla, çünkü ben oyunu sevmeyi unutmuşum. Abi tek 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 atmamaya çalışacağım. Şimdi bu yüzden elimde hangi poket top varsa hepsini atacağım. Dur ne olur çıkma abi, vallahi tek yersin. Oha, direkt çıktı lan. Ben, beni asla gir sokturamazsın orayı, direkt çıktı. Abi ne olur çıkma ya. Abi hep çıkıp çıkıp duruyor, ben kafayı yiyeceğim. Tamam. Tamam, bu oyun istiyor abisi. Tamam. Sen oyun istiyorsun, ben sana oynatırım. Zaten pek vurmuyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Sen zaten bir şey yapmıyorsun fazladan bir şey. Yani adamsın sen biraz. <gasps> Allah! Oğlum çok vurma sesinden korkuyorum bak. Lan ayı ne vuruyorsun? Daha demin bir şey yapmıyordun. Heh, şerefsiz. Bir de uyuttu. Heh, bir de iyileştirdi kendisini. Eşek ya. Nerede benim Gardevoir? Abi Snorlax kendisini iyileştirip duruyor. Kafasına vuracağım şimdi. Pislik kullan hadi. Öldürmeyelim lan. Oğlum dur dur ölme. Ölme gerizekalı. Hayır hayır esneme. Sakın. O yakalayayım falan deme bak. Bana salak gibi olma sakın. İkincisi sürekli kendini iyileştirip iyileştirip duruyor. Bak, kafasına vuracağım böyle. Kap, göbek attı şerefsiz. Oğlum siz Allah Allah, siz sülalecek benimle dalga geçiyorsunuz herhalde. Abi göbek atarak nasıl çarpılmış olabilirsiniz? Gözünüzü seveyim, hangi dünyada yaşıyorsunuz? Hadi Allah seni kahretsin ya. Öf. Hah, uyu, uyu, uyu. Yine uyu. Tamam çok iyi. Oha! Ayı! Ayı! Oha! Ayı herif. Öyle de yapma be. Ayı. Direkt iyileştirdi ki kendisini. Ben ne anladım şimdi? Ayı gibi iyileştiriyor ya. Ultra Ball mu alsaydım ya? Abi ben bu kadar güçlü olacağını bilmiyordum bu hayvan oğlu hayvanın. Hayvan bu. Bak sana lüks bir yere gönderiyorum, tamam mı? Lüks lüks. Senin Allah belanı versin. Küfür edeceğim artık. <laughs> Ya bak vurma vurma Pokemon'uma bak vurma geri zekalı. Bak buna gir bari ya lütfen ya. Allah senin belanı versin. Dayı bu ne biçim Pokemon ya? İğrenç iğrenç. Iy, bir de uyuyor. Şerefsiz. Gardevoir'u vurdun. Kadınlara el kalktırmaya utanmıyor musun lan sen ha? Görürsün sen. Sen zaten kadın bile değilsin. Bana o kadar kızma. Bekle sen artık. Ben bunun anlayacağı dili anladım ben zaten. Umarım ölmez lan. He tamam, bu tank bu. Ölmez. Umarım. Zaten bu şerefsiz kendisini iyileştirip iyileştirip duruyor ki. Ben bunu ne kadar dövsem bu şerefsiz kendisini iyileştirip duruyor. Bak. Bak küfür edeceğim bak. Şerefsiz herif. Uyutma benim Pokemon'larımı. Eşek ya. Hemen de uyut zaten. Bu benim tek Ultra Ball'um.
Oh. Oh be. Oh vallahi oh, yemin ederim. Ne yazayım? Sana isim yok. Senin isim? Bence hak edildi abi. Bence hak edildi. <laughs> Hak edildi abi. Yani benim suçum değil. O kadar uğraştırırsan milleti öyle ismi kazanırsın laps diye. İnşallah bir işe yararsın. Zaten ben bu uyuyan Pokemon'a ne işe yarayacağını ben nereden bileyim lan? Manyak mıyım ben? Oğlum ama nasıl da vuruyor hayvan ayı gibi ya. Bakın şimdi şunu alıyorum. Kimin yerine ama? Şimdi Absol'un yerine alıyorum. Alıyor yani, alıyorum değil de alıyor. Bir hareket öğreteceğim. Umarım bu hareket işe yarar. Eğer yaramazsa bütün plan çöp. Heh, eşek normal türünde. Pislik türde dinlenmesi varmış. Oh, adamın keyfe bak. Biz burada uğraşıyoruz. Herif gelmiş yan gelip yatıyor. Çürük elmana ne yapıyorsun lan sen? Neyse ne, işe yarayacak hele şükür. Dur dur. Ben bunu böyle şlap diye vurmasını öğreteceğim. Ama esne... Aa, dur dur esnemeyi esnemeyi dur dur. Esneme çok iyi aslında. Bunun esnemesi iyi. Böyle yapıyor. Rakip, rakip Pokemon da uyuyakalıyor ama bu da uyuyakalıyor şimdi. Body Slash'tan Body Slash yerine olsun bu. Umarım kırarsın taşları. Böyle yan gelip yatmazsın. Eğer öyle bir şey yaparsan ben zaten seni öldürürüm kardeşim. Yan gelip yatanları ben sevmem aslanım. Pokemon'un. <laughs> Zaten orada sıkıldığını düşünüyorum böyle insanların önünde yan gelip yatmandan.
Neyse ne. Hadi kır. Kır, kır, kır. Ne? Hayır. Allah seni kahretsin Snorlax. Küfür edeceğim. Abi boşu boşuna yakaladım ya. <laughs> Boşu boşuna yakaladım. Hayır. Allah kahretsin. <laughs> Abicim ben nasıl... Aa! Ben ne yapayım ben daha? Ne yapayım? Ne yapayım lan? Nasıl kıracaklar ya bu garibanlar? Break. Allah'ım. Neyse. Küfür etmek istiyorum. Sludge bomb. <laughs> Öf. İlla uğraştıracaksınız beni değil mi ya? <laughs> Niye ya? <laughs> Oğlum son... Bu neymiş? Hepsini Snorlax'e deneyeceğim. Esnemeden daha iyidir diye düşünüyorum. Hadi dur, esneme iyidir. Allah seni kahretsin ya. Abi ben bir yerde hata mı yaptım? Küfür. Bu ne? Bu ne şimdi? Lan bu uçabiliyor mu? Abicim hadi hadi uğraştırmayın beni hadi. Allah kahretsin senin. Bu neymiş? Ateş türü hareketi bu. Ama ne işe yarayacak ki? Aa boş ver. Bir tane taş geçirir hareket de yapabilirim aslında.
Abicim bak işe yara ne olur. Taşları yakarak şey yapmayacağız. Ben bunu galiba boşu boşuna verdim. Çok büyük hata. Aha slash dur. Dur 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 dur. Slash vurmak denilen bir şey galiba böyle. Bom diye vur. Sütürü. Oğlum. Ama neyse bunda da bir şükür hareketi olsun. Ben kafayı yerim ki. Ben kafayı yerim ki. Ben kafayı yerim ki. Kafayı yiyeceğim. Abi Gardevoir'da da varmış. Bir dakika bir dakika. Dur. Şunu öğreteyim. Gerizekalı. Gardevoir'a bir şey öğretelim mi? Elektrik türü bir saldırısı olacak. Çimen tür saldırısı da var. Bende bitki türü yok. Hmm, dramatik ses. Öpücük. Öpücük yerine olsun bu. Çerez B M ne işe yarıyor? Ya yeter ya. Abicim ben neredeyse bütün her şeyi denedim. Millet kafayı yiyecek abi. Gözünü seveyim, yapmayın bunu bana ya. Red Flash ne? Bak o olsun ne olur bu olsun ya. Bak kafayı yiyeceğim. Hangisinin yerini seçeceğimi de bilmiyorum ki bu. Neyse ne. Bak ne olur. Abi lütfen ama ya.
Abicim bak lütfen öğren şunu bak. Kafayı yedirteceksin değil mi? Öğren şunu. Gel. Abicim alt tarafı kafanıza bir taş vuracaksınız ya. <laughs> Allah kahretsin. O ne güç toplamı? O mu yoksa? Abi ne olur olsun Allah'ım lütfen. Lütfen. Power up and punch. Punch. Top. Yani güç kazan ve vur. O mu? Ne olur? Allah seni kahretsin ya. Öf. Bizim kafayı yerim ki ben. Rock Smash. Ne olur bu olsun bak. Rock Smash diyor mu? Smash diyor bak. Ortalıkta şey gibi kaldım ama. Hadi. Oh be. Oh be. Adımımı atar atmaz bir yengeçle karşılaşmam ya. Of. Meğer Rock Smash'miş ya. Sanki Hulk Smash. Neyse arkadaşlar, video burada bitiyor. Dur dur. Lan oğlum oyunu save'leyeceğim. Rozetime kimliğime falan bakmayacağım. Sen arkadaşlar. Bay bay.